Merhaba arkadaşlar, ikinci dersteyiz. Kareköklü sayıların ikinci dersi. Bu derste ne yapacağız? Onları bir özetleyelim. Karekök dışına çıkarma, karekök içine girme ve sıralama konularını bu derste göreceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki 3, 4, 5, 6. dersleri de yine takip edersiniz. Önceki dersin ve sonraki derslerin linklerini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar karekök dışına çıkarma olayı ne? Karekökün içinde bir tam kareli bir ifade varsa, bakın buraya dikkat edin, tam kareli yani bir sayının karesi şeklinde bir sayı var. O zaman bu karesi olan sayılar dışarı kendini ne yapacak? Atacak. Nasıl attı? Bakın dikkat ederseniz A olarak attı. Yani bu ifade şöyle düşünün. Tam kare olan sayıları hatırlıyoruz değil mi? Bir önceki dersi hatırlayalım arkadaşlar. Mesela sayımız ne olsun? 36 çarpı 2 diye bir sayı olsun bu karekökün içinde. 36 sayısı 6'nın karesi olarak yazılabilir değil mi? 6'nın karesi çarpı 2 bir tam karedir yani. Bu dışarı o zaman nasıl çıkacakmış? 6 olarak çıkacakmış. Yani 6 kök 2 diyeceğiz arkadaşlar buna. Demek ki eğer böyle bir şey varsa bunu yazmaya bile gerek yok. Bu 36 dışarı nasıl çıkacak otomatikman? 6 olarak çıkacak. 6 kök 2 diyeceğiz. Mesela 4 sayısı. 4 sayısı zaten tam kare bir ifade olduğu için dışarı kendini otomatikman atar arkadaşlar. 2 olarak çıkar. 25 sayısı mesela tam kare bir sayıdır. Kendini nasıl atacak dışarı? 5 olarak atacak. 64 sayısı dışarı nasıl atacak kendini? 8 olarak atacak. Peki böyle sorularda nasıl yapacağız? Önemli olan aslında bu. Çünkü bu tam kare bir sayı değil. Tam kare bir sayı olmadığı için arkadaşlar tam kareyle hangi tam kareyle bu bir sayıyı çarparsak 20 yapar onu düşüneceğiz. 4 çarpı 5'tir değil mi? Bakın 4 çarpı 5. 4 sayısı bir tam karedir. 4 sayısı bir tam kare değil mi? Bu 4 sayısı dışarı kendisini nasıl atacak? 2 olarak atacak arkadaşlar. 2 olarak attı. Bu içeride kalacak. Bakın 5 sayısı içeride kalacak. O zaman ne olacakmış? 2 kök 5 olacakmış. Mesela 12 sayısı. 12 sayısı 4 çarpı 3 diye yazacağız değil mi? 4'ü ben dışarı nasıl atacağım? 2 olarak atacağım yine. O zaman ifademiz 2 kök 5 olarak yazılır. Şimdi 32 sayısını nasıl yazabiliriz? Aslında arkadaşlar burada iki tane şey gözüküyor. Mesela 4 çarpı 8 diye yazabiliriz değil mi? Çünkü 4 bir tam karedir. O zaman 4'ü dışarı atarız. Bakın yani şu ifadeyi ben 4 çarpı 8 diye yazıp 4'ü dışarı atarsam ifade ne olur arkadaşlar? 2 kök 8 olur. Ama 8 sayısı da yine aynı şekilde devam eder. Mesela ne olur? Yine 4 çarpı 2 diye yazarız değil mi? 4'ü yine dışarı atarız biz. Bu sefer ne olacaktır?
İki çarpanımız var ve çarpı durumunda sakın toplama falan yapmayın arkadaşlar. Bu 4 sayısını da biz dışarı 2 olarak atarız. İfademiz ne oluyormuş bu? Bunu da bunu çarparız. İfademiz ne olur? 4 kök 2. Eğer böyle görürseniz, yani 4 çarpı 8 olarak görürseniz iş uzar. Pratik olarak düşünürsek ne olur? 16 çarpı 2 diye düşünebiliriz değil mi biz bunu? Çünkü 16 bir tam karedir. 16 dışarı kendini nasıl atacaktır? 4 olarak atacaktır arkadaşlar. O zaman bu arkadaşın sonucu ne olacakmış? 4 kök 2. Bakın aynı sonuç çıktı, gördünüz mü? Biri bayağı aşamalı bir şey. Diğeri iki adımda hallettik. Şimdi arkadaşlar bu karekök dışına çıkarma olayında bazen hani şeyi göremeyebiliriz. Mesela burada atıyorum, mesela şu ifadeyi ben 36 çarpı 2 diye görürsem görebilirim. Ama görülmeyebilir de bazen. Büyük sayılar çıkar çünkü karşımıza. Bu 36'yı dışarı atarsak 6. 6 kök 2'ymiş normalde değil mi? Peki bunu göremediğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Hatırlayalım, şeyi hatırlayalım. Bu EBOB, EKOK konularını hatırlayalım. Çarpanlarını ayırıyorduk hatırlarsanız. Asal çarpanlarına. 72 sayısını arkadaşlar şöyle alacağız. 2'ye böldüğümde 36 değil mi? 2'ye böldüğümde ne olacak? 18. Yine 2'ye böldüğümde 9. 3'e böldüğümde 3. 3'e böldüğümde 1. Arkadaşlar bunu ikişer ikişer gruplandıracağız. Bakın bunu ikişer ikişer gruplandırdık. Şu da ikişer ikişer. Yani aynı olanları gruplandıracaksınız. Tamam mı? Bu 2 boşta kaldı. O zaman biz bu ifadeyi nasıl yazacağız? Bu 2'nin karesi olarak yazılacak. Bu 3'ün karesi olarak yazılacak. Şu ifade yalnız başına kalacak arkadaşlar. Peki karesi olan kendini dışarı atıyordu. Bir önceki sayfada öyle yapmıştık değil mi? Bu 2 olarak kendini atacak o zaman. Bu 3'ün karesi 9 olduğu için dışarı 3 olarak atacak. Bu 2 olarak attı. Bu 3 olarak atacak. Bu içeride kalacak arkadaşlar. Ne olacak bu? O zaman ifademiz, bunu da bunu çarpıyorduk hatırlarsınız. İfademiz ne olacakmış? 6 kök 2 olacakmış. Bakın aynı sonucu bulduk, gördünüz mü? Ama tam kareyi görebilirsek daha hızlı görüyoruz arkadaşlar. Tam kareli çarpımlara hakim olmanızı öneriyorum. Tam kareli ifadeleri bilin. Eğer bilemezseniz ne yapacakmışsınız? 50'yi asal çarpandan ayıracağız. 2'ye böldük 25. Bakın 25 tam kare olduğunu gördük değil mi? O zaman biz bu ifadeyi 25 ile 2 çarpımı şeklinde yazabiliyormuşuz. 25 dışarı 5 olarak çıkacaktı. O zaman ifademiz neymiş arkadaşlar? 5 kök 2'ymiş. Bu kadar. Ama bunu da göremezsek ne yapacağız? Yine bölmeye devam edeceğiz arkadaşlar. 5'e bölersek ne olacak? 5. 5'e bölersek yine ne olacak? 1. Peki ikişerli gruplandırırsak bu ifademiz ne olacakmış o zaman? Bakın bu 5'in karesi geliyor değil mi? Bu 2 yalnız başına kaldı. Karesi olan kendini dışarı atabiliyor. 5. O zaman ifademiz ne olacakmış? 5 kök 2 olacakmış arkadaşlar.
84 sayısı, 84 sayısını ne yapalım? Şöyle parçalayalım beraber. 2'ye bölersek ne yapacak şurası? 42. Yine 2'ye bölersek arkadaşlar burası 21. 2'ye bölmez. 3'e bölersek burası ne yapıyor? 7 yapıyor değil mi? 7'ye bölersek 1 yapıyor. İkişerli gruplanan sadece bunlar var. Bunlar kalacak o zaman arkadaşlar. Şöyle. Bu ifade 2'nin karesi değil mi? Bu 3 çarpı 7 olarak yazacağız. Peki karesi olan sayı kendini dışarı atıyordu 2 olarak değil mi? 3 ile 7 içeride kalacak arkadaşlar. 3 çarpı 7. Yalnız bunu böyle 3 çarpı 7 diye bırakmayın. Çarpın. O zaman 2 kök 21 olacakmış bu sonuçta. Evet. Peki dışarıda bir kısmı dışarıda olan sayıları nasıl yapacağız? Aslında arkadaşlar hiçbir fark yok. 18 sayısını biz 18 sayısını dışarı nasıl atabiliriz onu düşünelim. 2'ye bölersek ne olur arkadaşlar? 9 olur. 3'e bölersek ne olur? 3 olur. 3'e bölersek yine 1 olur. Peki biz bu arkadaşı şöyle gruplandırırsak ifademiz ne geliyor dikkat ederseniz? 3'ün karesi çarpı 2 geliyor değil mi? Bakın baştaki 2'yi aynen yazdım. Peki şu 3 dışarı atarken değil mi? 3'ün karesi olduğu için kendini 2'yi yazıyorum aynen. 3 olarak attı bu da. Kökün içinde ne kaldı arkadaşlar? 2 kaldı. Şunu şunu çarpıyorum. 6. Sonuç neymiş? 6 kök 2'ymiş. Tamam. Olay umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. 60 sayısını ne yapacağız bu sefer? 60 sayısını parçalayacağız. Peki 2'ye böldüğümde ne olacak? 30. 2'ye böldüğümde ne olacak? 15. 3'e böldüğümde ne olacak arkadaşlar? 5. Değil mi? Burası 5. 5'e böldüğümde ne olacak? 1. Peki ifademiz ne geliyor o zaman? 5 sayımız var. Şunu şöyle ben gruplandırırsam 2'nin karesi geldi değil mi? 3 geldi. 5 mi geldi? Peki karesi olanlar kendini dışarı atabiliyordu. Kendini dışarı şöyle atarsa arkadaşlar ne olacak? 5 bu 2 olarak atacak. Çarpı. Şunları atamayacak arkadaşlar. Bunlar içeride kalacak. Yani bunları çarpı olarak yazıyoruz. Yalnız hani bu aşamayı da yazalım. Bu ifade ne oldu? 10. Bu ifade ne oldu arkadaşlar? 15 geldi. Olay bu kadar. Peki şuradaki ifadede nasıl yapacağız? Mantığı öğrendik umarım. Yani bunu bol bol pratik yapın arkadaşlar. Bol bol örnekle iyice pekiştirmeye çalışın. 24 sayısını ne yapıyoruz şimdi? Yine 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 12 değil mi? Şurası 12. 2'ye bölüyoruz 6, 2'ye bölüyoruz 3, 3'e bölüyoruz 1. Tamam. İkişer ikişer gruplandırırsak bunlar gruplanıyor. Bakın bunlar gruplanmadı. Yani 2'nin bir tane daha eşi yok. O zaman 4'ü yazdım ben. Banko içeride var. Dışarıda var. 2'nin karesini yazdım. Sonra şu 2'yi yazdım. Sonra 3'ü yazdım. Peki bu bakın 2'nin karesi olduğu için bu dışarı kendini atar değil mi? Nasıl? 4 çarpı bu 2 olarak atar yalnız. Tamam mı? Karesi olanlar kendini dışarı atabiliyordu. Peki şu ifadeyle şu ifade kendini atamayacak arkadaşlar. 2 kere 3 ne? 6. Bununla bunu çarpıyorduk hatırlarsanız. 8 kök 6 olacaktır. Bu kadar basit.
Evet, şimdi aşağıdaki kareköklü sayıları kök dışına çıkarınız diyor arkadaşlar. Mantığı umarım öğrendik. Yani burada gruplandırma yapacaksınız. Bakın 2'ye bölersek ne olacak arkadaşlar? 40. 2'ye bölersek ne olacak? 20. 2'ye bölersek ne olacak? 10. Yine 2'ye bölersek ifademiz ne geliyor? 5. 5'e bölersek ne geliyor arkadaşlar? 1. O zaman ikişer ikişer gruplandırdığımda bakın şunlar, bu yalnız kaldı bakın. Bunu gruplandıramıyoruz o zaman. Bu 2'nin karesi olacak. Bu 2'nin karesi olacak. Bu da 5 olacak arkadaşlar. Karesi olanlar kendini dışarı atabiliyor. 2 olarak attı bu. Bu da 2 olarak attı. Bakın şu 2 olarak çıktı. Bu 2 olarak çıktı. Bu çıkamadı arkadaşlar. Ne yapacağız? 5 olarak yazacağız. Sonra dışarıda çıkanları çarpacağız. 4 kök 5'miş diyeceğiz sonra da. Bakın bunun önünde eksi var. Hiç önemi yok. Dışarı çıkarıp önüne eksi koyacağız. Bu kadar. Yalnız şunu not olarak ben buraya yazayım. Arkadaşlar kareköklü ifadelerde liseye geçtiğinizde daha ayrıntılı göreceksiniz. Hatta burası çift diyeceğiz. Genel olarak bir tanım yapacağız. Burada zaten burası 2 olduğu için çifttir arkadaşlar. Şunun içi eksili olamaz. Bakın burası eksi olamaz. Buna dikkat edin. Bu eksili olursa mesela eksi 4 diye bir sayı, eksi 5 diye bir sayı içeride olmaz çiftken. Tamam. Her zaman burası ne olacak? Pozitif olacak. Yani bunun içi sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olan sayılar olması gerekiyor. Onun için eksi içeride olamaz. Dışarıda olabilir ama. Peki bu ifadeyi ne yapacağız arkadaşlar? 75'i yine böyle parçalayacağız. 2'ye bölünmez, 3'e bölünür ama 25 gelir değil mi? 5'e böleceğiz. 5 gelir. 5'e böleceğiz yine 1 gelir. Şu ifade 5'in karesi de yazılır. Eksi banko yazıyorum değil mi? 5'in karesi çarpı 3 oldu. 5'in karesi dışarı 5 olarak atar kendine. Bakın önüne eksiyi yerleştiriyorum. 5'i çıkardım. Bu çıkmaz. Bu içeride kalır. Eksi 5 kök 3'müş arkadaşlar. Evet. Olayı umarım anladık. Bunu artık pratik düşünelim arkadaşlar. Ben bunu 11 çarpı 9 diye düşünebilirim değil mi? Tam kareli ifadeyi görüyorum artık. O zaman ifade ne olacak? 9 çarpı 11 olacak. 9 dışarı kendini nasıl atacak? 3 olarak atacak. Arkadaşlar burada ya az önce 3'ün karesi 3 olarak atıyordu. 9 3 olarak atıyor. Nasıl oluyor falan denmesin. Bu 9 ile 3'ün karesi aynı şey değil mi? Bu dışarı 3 olarak çıkacak. Bu da 3 olarak çıkacak. Aynı şey. Sadece gösterimi farklı. Onun için kafanız karışmasın sakın. Tamam. Eksi bakın dışarıda ne oluyor? Bu oluyor. Peki yine bu ifadeyi ben 9 çarpı 3 diye yazabilirim değil mi? 9'u dışarı 3 olarak atacağım. İfademiz ne olacak? Bakın eksi 2'miz var. Bu 9'u dışarı 3 olarak çıktı. Bu çıkamadı yalnız. Bunun içine yazdık. Bu ifadeyle bu ifadeyi çarparsak eksi 6 gelecek değil mi? Eksi 6 kök 3 gelecekmiş. Mesela şu. Ben bunu artık 16 çarpı 3 olduğunu biliyorum. 16 dışarı 4 olarak çıkacak arkadaşlar. Eksi 5'imiz vardı zaten değil mi? Buradan da 4 geldi. Şu içeride kaldı. Bunu bunu çarparsam eksi 20 kök 3 gelecekmiş. Bakın Tam kareli ifadelere hakim oldukça çok pratikleşmeye başladık. Buna dikkat edin. 4 çarpı 17 diye düşünüyorum ben bunu. 4'ü dışarı 2 olarak atacağım. O zaman eksi 10. Bu dışarı 2 olarak çıktı. Ama bu çıkamadı arkadaşlar. Bu ifade neymiş? 17. Peki bu ifadeyi çarparsak eksi 20 kök 17 mi gelecek? Cevabımız neymiş arkadaşlar? Buymuş. Peki kök içine alma olayı nedir? Kök içine alma olayı az önceki yaptığımız şeyin aynısı arkadaşlar. İçerideki sayı dışarı karesini alarak, yani şurada anahtar olarak 2 olduğunu düşünün, tamam mı? 2 olduğunu düşünün. Anahtarını alıp eline hop içeri giriyor. Yani a kare çarpı b olarak giriyor. Mesela o zaman bu içeri nasıl girecek arkadaşlar? Karesiyle birlikte girecek. Yani 2'nin karesi olarak bu gidecek, o bunun içine girdi. İfademiz ne oldu? Bakın şimdi 5 çarpı 2'nin karesi. Yani 2'nin karesi zaten 4'tü değil mi? 5 çarpı 4'tü. O zaman ifademiz ne geliyormuş? 20 geliyormuş. Yani geriye sarıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Geriye geriye sarıyoruz. Peki 4'ü ben içeri nasıl atacağım o zaman? 4'ün karesi olarak atacağım. O zaman ifademiz ne olacak? 7 çarpı 16 olacak değil mi? Peki 7 tane 16 ne yapar arkadaşlar? 70, 112 mi yapıyor? 112 yapacakmış. Mesela 3'ü içeri nasıl alacağım ben o zaman? 3'ün karesi olarak alacağım ve bu gidecek. Dışarıda bir şey kalmadı. İfademiz ne olduğu zaman 11 çarpı 9 değil mi? 11 çarpı 9 da nedir? 99'dur. Olay bu kadar. Peki eksili olanda sakın eksi içeri almayın. Bakın eksi az önce ne demiştim ben arka sayfada, arka şeyde eksili ifade olamaz. Tamam, İçeride eksi olamaz. O zaman şu 5'i ben içeri almam gerekiyor. Nasıl girecek? 5'in karesi olarak içeri girecek. Bu 5 ortadan kayboldu. Eksisi duruyor. O zaman bu ifade 6 çarpı 25 olur. 6 tane de 25 ne yapacaktır arkadaşlar? 150 mi yapıyor? Olay bu kadar. 7. İçeri 7'nin karesi olarak girecek. Bu gitti. Eksisi duruyor. Eksi banko yazdık. Peki 7 çarpı 7'nin karesi 49 yapıyordu. 7 tane 49'da ne yapacaktır arkadaşlar? 343 yapacaktır. Peki 11, 11'in karesi olarak içeri girecek değil mi? 11'in karesi. Bu 11 gitti. Eksisi duruyor yine. 10 çarpı 11'in karesi 121 yapacaktır. Biz bu arkadaşı çarparsak eksi ne yapacakmış? 1, 1, 0 yapacakmış arkadaşlar. Olay bu kadar. Gelelim sıralamaya. Arkadaşlar sıralama da oldukça kolay. Sadece kökün içinde toplamaya çalışacaksınız sayıları. Buraya dikkat edin mesela. Kökün içinde diyor ki A, B, C sıralaması varsa kökün içinde de sıralama değişmez. O zaman burada bakın 10 var, 5 var, 19 var. O zaman en küçük sayımız nedir arkadaşlar? Bu. O zaman kök 5 sayısı en küçüktür. Ondan sonra nedir? Kök 10'dur. En büyük hangi sayı gelecek? Kök 19 gelecek. Olay bu kadar. Tamam.
Peki burada negatif sayılarda nasıl düşünüyorduk arkadaşlar? Negatif sayılarda zıt düşünüyorduk. Yani burada en büyük bu gibi duruyor ama bu en küçük olacak o zaman, değil mi? Eksi 29 kök 29 en küçüktür o zaman. Ondan sonra şu ortada olacak. Bu ortada olacak. En büyük sayımız da ne olacak arkadaşlar? Bu olacaktır. Eksi 7 sayısı sıfıra daha yakın çünkü. Sayı doğrusunu da düşünebilirsiniz. Yani sayı doğrusunu çizersiniz arkadaşlar. Bu sayıları otomatikman yerleştirince yine aynı şekilde gelecektir. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar burada kıyaslama yapmak biraz sıkıntı olur. Onun için içeri alıp toplamamız lazım. Hepsini de içeride buluşturmamız lazım. 2 içeri nasıl giriyor? 2'nin karesi yani 4 olarak giriyor. Bu gitti. Bu ne oldu o zaman? 12 mi oldu? 3 kere 4 12. Peki 3 içeri 3'ün karesi yani 9 olarak girecek. İfademiz ne olacak? 2 kere 9 bu gitti bu arada. 18 olacak. Bu zaten kök içindeymiş değil mi? Kökün içinde direkt buna dokunmuyoruz. O zaman burada en küçük sayımız hangisi arkadaşlar? Kök 10. En küçük bu. Bu gitti. Ondan sonra kök 12. Tam bunu da yazdık. Küçüktür kök 18 diyebiliyoruz. Demek ki ifadeleri kökün içine aldığımızda kıyaslama, sıralama daha iyi, kolay oluyor. Evet. Az önce ne demiştik içeri alırken? Eksiği düşünme demiştik değil mi arkadaşlar? 3'ü ben içeri alırsam eksi. Bu içeri 9 olarak gelecektir. Yani 3'ün karesi 45 mi olacak? Bu tamam. Peki 5 içeri 5'in karesi olarak girecek arkadaşlar. Bu gitti. Eksi 5'in karesi 25, 50 mi yapıyor? Bu gitti. Peki 4'ün karesi değil mi? 4'ün karesi 16. 3 kere 16. Bu da ne yapıyor? 48 yapıyor. Peki burada hani pozitif gibi düşünüp sonra zıttını alacaktık arkadaşlar hatırlarsanız. Bu en büyük bu duruyor değil mi? O zaman en küçüğümüz neymiş? Eksi kök 50. Ondan sonra ne? Eksi kök 48. Ondan sonra ne? Eksi kök 45 olacaktır arkadaşlar. Kıyaslama böyle olacakmış. Evet, aşağıdaki kareköklü sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor arkadaşlar. Ne yapacağız artık? Mantığı çözdük değil mi arkadaşlar? Bakın sıralamanın kareköklü sayıların o kadar kolay olduğunu artık biliyoruz. A sayısı ne olur? 2 içeri alırsak 2'nin karesi yani 4 olarak girecek. Bu gitti. Bu ifade neymiş arkadaşlar? 24. A sayısı kök 24'müş. Peki burada köklü bir ifade yok ama biz bunun tam kare olduğunu biliyoruz. Bu 5 aslında kök 25 olarak yazılabilir değil mi? 5 olarak çıkıyor ya. O zaman kök 25 olarak yazabiliriz. B sayısını da böyle aldık. A sayısı zaten buydu. Peki 2'yi ben içeri alırsam 4 olarak girecek. 28 olacak. C sayısı da neymiş arkadaşlar? 28. Burada en küçük sayımız hangisi en küçük sayımız? Bu. O zaman bu sıralama doğruymuş. Yani A sayısı en küçük değil mi? B sayısı bu. En büyük de neymiş arkadaşlar? C sayısıymış.
Evet, şimdi eksiye dokunmadan şu sayıları ne yapıyoruz? İçeri alıyoruz. Bu 2 içeri 4 olarak girer o zaman. İfademiz ne oldu? Kök 20. Eksi kök 20. Yani x sayısı bu. 3'ü ben içeri 9 olarak alacağım. Bu gitti. Eksi kök 27 yaptı. Bu da y'yi de bulduk. Z sayısı, bakın arkadaşlar burada sakın yine şu şekilde yazmayın. Eksi 16 diye yazarsanız yanlış olur. Bunun doğru yazılmış hali ne olacak? Eksi kökün dışında olacak. 16 içeride olacak. Bunu yazarsanız gümler. Tamam mı? Sakın ha. O zaman z sayısı neymiş? Eksi dışarıda kökün dışında 16'ymış. Peki sıralamayı artık olayını çözdük. Negatifte sayılarda büyük olan daha küçük oluyordu arkadaşlar. O zaman y sayısı en küçüktür değil mi? Y sayısı en küçüktür. Ondan sonra x sayısıdır. Ondan sonra da nedir arkadaşlar? Z sayısıdır. Sıralamamız böyleymiş yani. Evet, aşağıda verilen eşitliklerde A ve B doğal sayı değerlerini bulun diyor arkadaşlar. Kaç farklı değer olduğunu bulun diyor aslında. Hani bu ifadeyi farklı farklı şekillerde yazabiliyoruz. Bu tarz sorular orijinal sorulardır arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Bunun bir de şeyi halini sorabilirler. Mesela A'yı maksimum olduğunda B ne olur falan tarzı sorular da gelebilir. Ona da dikkat edersiniz. Peki bu sayı bir kere 1 çarpı kök 12 diye yazılabilir değil mi? Bakın A yerinde 1 var. B yerinde ne var arkadaşlar şu anda? 12 var. Bak birincisi bu. İkincisi ben bu ifadeyi 4 çarpı 3 diye düşünüp 4'ü dışarı atarsam 2 kök 3 olarak yazılır. Değil mi? 2 kök 3 olarak yazılır. O zaman bu A yerinde bu sefer ne var? Dikkat ederseniz 2 var. B yerinde ne var arkadaşlar? 3 var. Demek ki başka daha dışarı çıkabilecek bir sayı var mı? Yok. Demek ki A sayısı 1 iken B sayısı 12 olabiliyor. A sayısı 2 iken B sayısı ne oluyor arkadaşlar? Bu oluyor. Yani bir böyle yazılıyor. Bunu farklı bir kalemle belirtelim. Bir de ne oluyormuş arkadaşlar? Böyle oluyormuş. Yani bir tanesi 1 kök 12, bir tanesi de 2 kök 3 olarak yazılabiliyormuş. Şimdi gelelim buraya. Burada ne belirteceğiz? Arkadaşlar yine 1 kök 48 diye belirtsek. İfademiz bak A yerinde ne var? Dikkat ederseniz 1, B yerinde ne var? 48. Bu da birincisi. Peki ben bunu 4 çarpı 4 çarpı 12 diye ifade etsem 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 12 olur değil mi? Bakın A yerinde bu sefer ne var? 2 var. B yerinde ne var? 12 var. Yani A 1 iken nasıl yazalım? Şöyle yazalım arkadaşlar. A ve B diye yazalım. A 1 iken B 48 geliyor. A 2 iken burası 12 geliyor. Başka ne olabilir? Onu da düşünelim. Mesela yine 4 çarpı 3 diye düşünürsek 4'ü ben dışarı atıyorum arkadaşlar. 2 olarak çıkıyor değil mi? Yine çarpıyoruz. Bu 2 olarak çıktı. Bu gitti. 2, 2, 4. 4 kök 3 oldu. O zaman A yerinde bu sefer 4 var. B yerinde ne var arkadaşlar? 3 var.
Yani A değeri bu kadar değer alırken B değeri de bu kadar değer alıyor. O zaman farklı değer olarak bunları alabiliyormuş. Arkadaşlar soru kalıbı olarak size derse ki A'nın maksimum değeri için derse mesela A maksimum hangi değer alıyor? 4'ü. O zaman B'de ne olacaktır bu? Bunun en temiz, en sade hali nedir o zaman? 4 kök 3'tür arkadaşlar. Bunu bir daha yazıyorum. 48 sayısı 4 kök 3 olarak yazılacakmış o zaman. Evet, aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şöyle bir bakalım. Bunu artık kıyaslamayı biliyoruz. Artık öğrendik iyice. Ne yapalım? 5'i içeri alırsak 25 olarak atıyoruz değil mi? Bakın 5 içeri 25 olarak giriyor. 2 ile de 25 çarparsak 50 yapıyor. Bu doğru o zaman. Şuna bakalım. Bakın eksi dışarıda bırakacağız. Sadece 6 sayısı içeri girecek. 6, 36 diye içeri giriyor değil mi? Yani içeri girerken büyüyor, dışarı çıkarken küçülüyor. Öyle düşünebilirsiniz. 3 tane 36 diyor arkadaşlar. 3 tane 36'da ne yapacaktır? Bu yapacaktır. Önünde eksi var. O zaman bu da doğru. Şuna bakalım. 3 içeri 9 olarak girecek değil mi? Burada bir şey kalmadı. 5 kere 9 45. O zaman bu da doğru. Yanlış olan budur o zaman. Burada ne yapmış? Yani 24 demiş. Aslında arkadaşlar 4 sayısı içeri nasıl girecek? 16 girecek. 6 tane 16'da ne yapıyor arkadaşlar? 96 mı yapıyor? Bunlar birbirine eşit değil. Aslında bunu çarpmamızı istemiş bu soruyu sorarken arkadaşımız. Peki karşılaştırmasına göre x yerine yazılabilecek en küçük doğal sayıyı soruyor. Burada ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bunu içeri almak. Bunu içeri alınca kıyaslama içeride olur zaten. Peki 3'ü içeri ben nasıl alacağım? 9 olarak alacağım değil mi? Peki burası 45 oldu. İfademiz ne geldi şimdi? Dikkat ederseniz x artı 38 büyük olacak. Neymiş? 5 kere 9 45. Peki o zaman şu içerideki sayılar da yine ne olacaktır? X artı 38 büyük olacak arkadaşlar. Nereden? 45'ten. Peki ben 38'i şutlarsam bu tarafa x'imiz ne olacaktır o zaman? 7 mi oluyor? Yani x 7'den büyük olacakmış. 7'den büyük olan 7'den hangi sayılar büyük? 8 var değil mi? 9 var. 10 var. Bu gidiyor sonsuza kadar. Peki en küçük sayıyı soruyor bize o zaman. Arkadaşlar cevabımız ne olacakmış? 8 olacakmış. Evet, bu soruda ne yapılabilir? Arkadaşlar bunu cebirsel ifadelerde de yine göstereceğim. Cebirsel ifadeler dersine de bir bakarsınız orada arkadaşlar. Dışarı çıkan sayılar tam kare olan sayılardır. Tam kare olan sayılar ne mesela? 36. O zaman 36 dışarı nasıl çıkacak arkadaşlar? Bu bir kere 6 olarak çıkacak. Karesi olan sayılar çıkabilir demiştik değil mi? Karesi olan sayılar o zaman A olarak çıkar. Ama burada B üzeri 4 var. Arkadaşlar bunu şöyle düşünebilirsiniz. B kare, B kare düşünürseniz bakın bunun da karesi var. Karesi olduğu için bu B olarak çıkacak o zaman değil mi? Bu da ne olarak çıkacak? B olarak çıkacak. İfademiz ne oldu dikkat ederseniz? 6 geldi. A geldi. Bir de ne geldi? B kare geldi. Aslında pratiğimiz şu.
Tam kare olan sayılar zaten karesi olarak karesini kurtararak çıkıyor. Kareden kareyi kurtarmak için kullanıyor. Karesi olan sayılar da arkadaşlar bakın ne oldu? 1'e düştü bakın. 4 ne oldu? 2'ye düştü. O zaman hani içeride derecesi neyse yarıya düşerek dışarı çıkıyor. O zaman ifademiz şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Nerede? Şu galiba. Mesela şöyle bir sayı düşünün. X üzeri 8 çarpı y üzeri 12 diye düşünün, tamam mı? Bu farklı bir örnek olsun. Bu dışarı nasıl çıkacaktır o zaman? X'in derecesi yarıya düşecek. Ne olacak? X'in 4. kuvveti çarpı bu da yarıya düşecek arkadaşlar. Y'nin neyi? 6. kuvveti olarak dışarı çıkacaktır o zaman. Evet arkadaşlar, bu son soruydu. Yine diğer dersleri falan da takip edersiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında bağlantı linkini görebilirsiniz. Bir sonraki derse kadar yine bol bol soru çözmenizi öneriyorum. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.